Gerçekten burası çok güzel. Yeşillik, bir Karadeniz'i anımsatıyor.
Yaz geldi. Ankara'nın yaylaları yeşile büründü. Vatandaşlar doğaya akın etti. Ankara'nın Kızılcahamam yaylaları yemyeşil ormanlarıyla seyrine doyum olmayan görüntüsüyle Karadeniz'i aratmadı.
E çocuklar rahat rahat oynayabiliyor, pikniğimizi yapabiliyoruz. Bir aile ortamı. Yani çevre de çok güzel, düzenlemesi de çok güzel.
Hal böyle olunca başkentliler hafta sonu nefes almak, eşsiz manzaranın tadını çıkarmak için Salın Yaylası ve Karagöl'e akın etti. Salın Yaylası'na gelen vatandaşlar otlayan koyun ve ineklerin fotoğraflarını çekti. Tarihi evlerin görüntüsüyle zaman yolculuğuna çıktı. Karagöl'de ise vatandaşlar baharın gelmesini fırsata çevirdi. Kimi vatandaş kamp ve piknik yaparken kimileri ise balık tutarak gölün keyfini çıkardı.
Bir şey daha çıktı yani balık.
Doğasıyla, temiz havasıyla herkesi kendine hayran bırakan Karagöl maalesef bazı duyarsız vatandaşlardan da nasibini aldı. Vatandaşlar piknik sonrası çöplerini kutulara bırakmak yerine doğanın içine attılar.